Sayın Erdoğan buyurunuz. Ne? Buyurun. Düzeltmek için söz aldı, şey değil, sataşmadan söz almadı. Buyurun.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Biz her zaman şeker pancarı üreticilerimizin de Türk çiftçisinin de her zaman yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Yaptığımız çalışmalardan bir kısmını anlattım. yetmiş katrilyonluk toplam nakit desteği Türk çiftçisine ödeyen AK Parti iktidarı oldu. Tabii ki Türk çiftçisi AK Parti iktidarını her zaman destekleyecek. Türk çiftçisine gübre desteğini kaldıranları çiftçimiz unutmadı. Mazot desteğini kaldıranları, ödünç tohumluk desteğini kaldıranları, I M F'nin verdiği emirleri tak şak diye yapanları tabii ki Türk çiftçisi unutmadı. Ama biz iktidarımız döneminde üvey evlat muamelesi gören Türk çiftçisini ekonominin hayırlı evladıdır, hayırlı evladıdır diye gördük ve bu noktada gayret ettik. Bizim çiftçiyle olan gönül bağımızı, bizim aramızda kurduğumuz bu muhabbet ilişkisinin arasına hiçbirinizin yüreği, cesareti yetmez. Her zaman doğruyu söyledik, doğruyu söylemeye de devam edeceğiz. Doğrunun haricindeki sözleri söylemeyi sizler sanat haline getirmişsiniz.
Yani düzeltmek için çıktı, propagandaya devam ediyor.
Ama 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 millet milletimiz bize her zaman desteğini devam ettirmiştir.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi ben size de söz vereceğim tabii.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Buyurun. Ay, size yok.